Şunu öncelikle söylemek istiyorum. Tek kaygımız var. Başka hiçbir amacımız yok. Siyasi hiçbir söylemimiz, eylemimiz yok. Sadece Durugöl'ün eski haline gelip Ordu'da park olarak Ordulara hizmet vermesini istiyoruz. Bunun daha detaylı şeyini, teknik bilgilerini, olabilirliğini, nasıl olduğunu, yanlışların nasıl olduğunu Mimarlar Odası Başkanı Hava Hanım şimdi sizlere anlatacak. Daha sonra da Ordu Ticaret Odası Meclis Başkanımız Levent Yıldırım konuşacak. Olayın yanlışlarını nasıl başladı, nasıl bugüne geldi, nasıl kurtulur bunu kendilerinden dinleyeceğiz. Hava Hanım buyurun.
Teşekkür ediyorum. Evet, değerli Ordulular, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada Zeki Bey'in de belirttiği gibi Durugöl alanımız için bir arada toplanmış bulunmaktayız. Şöyle ki, şu ana kadar mevcut imar planımızda rekreasyon alanı iken, yani bu ne demektir? Halkın günübirlik ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik dinlenebilir, eğlenebilir, vaktini geçirebilir bir doğal park ortamında maksimum tek kat sökülebilir malzemelerden, prefabrik diyebileceğimiz bir yapı malzemesinden oluşan çay ocağı gibi, kafe gibi bir yerleşke alanı iken maalesef 2017 yılında yapılan revizyon planı ile rekreasyon alanından çıkartılarak özel proje alanına dönüştürülmüştür. Özel proje alanında teknik açılım olarak içerisinde ticaret, konut, otel, alışveriş merkezi gibi çok amaçlı yapabileceği, yoğunluğu ise alanının 2,5 katı kadar olabileceği, yani tapu alanı ne ise onun 2,5 katı kadar bir inşaat yoğunluğunun getireceği, H-Max'ın sınırsız olduğu bir alan tanımlaması getirilmiştir. Haliyle burasını şöyle hayal edebilirsiniz, yapıldığında çok büyük bir beton kütlesi, çok yüksek bir beton kütlesi ve buraya gelecek olan nüfus yoğunluğunun etrafa getireceği her türlü altyapı kirliliği, taşıyabilecek biliyorsunuz yol aksları yok. Mevcut haliyle orada sadece Oranın %5'ine yetecek kadar bir imkan varken %2,5 kat, yani alanının 2,5 katının gerisini siz hesaplayın lütfen. Ne kadar bir yoğunluk olacağı, ne kadar bir görüntü kirliliği olacağını. Biz burada Mimarlar Odası olarak öncelikle tabii ki çok uzun zamandan beri bunun için yönetim arkadaşlarım ve diğer üye arkadaşlarımızla beraber gerçekten çok ciddi uğraşlar verdik. Sonrasında da sağ olsun Zeki Bey'in desteğiyle ve Ticaret Odası Başkanlığı altında bütün sivil toplum örgütlerinin ve daha doğrusu kuruluşlarının, STK'ların bir araya gelmesiyle bir bütünsellik oluşturduk. Ve dedik ki burayla lütfen birlikte mücadele edelim. Duru Gölümüzü betonlaşmadan kurtaralım ve burada özellikle altını çizerek ifade etmek istiyorum, bir botanik park oluşturalım. Şu anda içimizde bir sürü insanımız, ben biliyorum ki çevre illerimize veya yurt dışına yaptığı bütün gezilerde her şehirde biliyorsunuz parklar çok ön planda. İnsanların doğayla yaşamsal bütünlüğünü kurmak insanın hayatının sağlıklı ve barışık bir şekilde devam etmesini sağlar. Bunun için doğada planlama yapılırken bunlara çok dikkat ederek doğayı nasıl daha aktif kendi hayatımızın içine alabiliriz? Bunun mutlaka planlamasını yapmamız gerekiyor. Ağacıyla, deniziyle, yaya yoluyla, parklarıyla. Yani şu anda ben görüyorum bütün yaş ortalaması çocukluktan başlayıp daha yüksek yaşlara çıkarak oturma alanları için denizin kenarına akan insanlarımızı görüyorum. Hakeza böyle bir botanik parkımız olursa aynı şekilde orası da olacak ve orada çok ciddi ruhsal dinletilerini gerçekleştirmiş olacaklar. Oysa ki orada olan bir nüfus yoğunluğunun da aktarılacağı bir beton yığınlığının hangimize veya hangi mahalleye ya da hangi dokuya ya da hangi şehre ne kadar çok planı olacak? Biz bu kaygılarımızı tabii ki Sayın Valimize ilettik. Bugün burada kendilerinin başka programı olduğu için katılamadılar. Baro Birliği de aynı şekilde bu birlikteliğimize destek veren sivil toplum kuruluşu. Sayın Valimizle görüştük, bilgilerini verdik, detaylarını aktardık. Yine aynı şekilde Büyükşehir Başkanımız Engin Tekintaş'la görüştük. Ona da bilgilerini verdik, detaylarını anlattık.
Ben inanıyorum ki bugün sizlerin de burada olarak bize vereceği bu imza desteği kampanyasıyla yine yetkili mercilere hep birlikte bütün sivil toplum kuruluşlarıyla beraber giderek alacağımız destekle Durugöl'ü eskiden olduğu gibi, buranın çok eski ordulu yerlileri bilir, orası göçmen kuşların da uğrak olduğu, dinlendiği bir alanmış ve orada çok ciddi bir ekolojik denge sağlanabilir. Tekrar hayata geçirebiliriz. Biz Mimarlar Odası olarak bütün ekibim adına teknik altyapı hizmetini vermeye hazırız. Yeter ki bizden bu görevi beklesinler ilgili idaremiz. Geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. İmza kampanyamızı desteklediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kampanyamız zannediyorum bir süre burada, 15 gün burada kalacak ve devam edecek. Komşularınıza, eşinize, dostunuza bu bilgilendirmeyi de yaparsanız çok memnun olurum. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Evet, çok değerli sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları, yöneticileri, temsilcileri ve çok değerli ordulular, hanımefendiler, beyefendiler. Burada gerçekten çok güzel bir şey için toplanmış bulunuyoruz. Tabii biz orduyu çok seven ve ordunun geçmişini, bugününü yaşayan birisi olarak neler daha iyi orduya katabiliriz, ordunun sorunlarını nasıl çözeriz diye Ticaret Odası'nda bir komisyon kurduk. Sosyo ekonomik sorunların tespiti ve bunların çözümleri diye. Bu olay tabii bizim şu anda gündemimizde olan bir olay. Orduyu çok ilgilendiren bir olay. Orduyu sevenlerin, orduya gerçekten gönül verenlerin bir olayı bu. Biz de bu konuya hassasiyetle yaklaşıyoruz ve orduda sizlerin de bu konuda hassasiyetle yaklaştığınızı biliyoruz. Tabii ki buradan çözümü birçok faktörlü bir çözüm. Biz burada halkın desteğiyle, halkın efendim buradaki işin hassasiyetini ön plana çıkartıcı davranışlarıyla bir kısmını halletmiş oluyoruz. Tabii bu işin siyasi boyutu var, bu işin sosyopsikolojik boyutu var. Biz tabii ordular olarak orduya davet eden, orduda iş yapmayı arzu eden bir insanız. Tabii ki bir yatırımcı buraya gelmiş, biz kimsenin zararını da arzu etmiyoruz, istemiyoruz. Fakat buraya ortak bir çözüm bulunmuş olması bizim açımızdan son derece önemli. İnşallah biz buradaki yapılanlarla, halk desteğiyle, tabii bu işin siyasi desteğiyle, işte valimizin desteğiyle bu konunun çözüme kavuşturulacağı konusunda kanaatimiz tamdır. Onlara da bu konunun çözümü konusunda gerçekten güveniyoruz.
Sizin de bu konuda hassasiyet gösterip bu kampanyaya destek vermiş olmanız bizim açımızdan çok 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 önemli. Buraya gelip bizi dinlediğiniz için ve bu kampanyaya destek verdiğiniz için ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Sevgiler ve saygılar sunuyorum.
Arkadaşlar bu standımız 15 gün boyunca burada devam edecek. Sadece imza değil, başka etkinlikler de yapacağız. Tiyatrocu arkadaşlarımız destek olacaklar. 19 Eylül Müzik Cemiyeti'nin konseri olacak. Başka bireysel konserler olacak. Bu tür etkinliklerimiz olacak. Bunlardan sizlere haberdar edeceğiz. Ben teşekkür ediyorum. Siyasi olmamak kaydıyla bir şeyler konuşmak isteyen arkadaşlarımız varsa onlar da konuşabilir. Var mı? Yok. Peki, teşekkür ediyorum. Hepiniz destek verdiniz. Bir mimar arkadaşımız